Merhaba sevgili abonelerim, kanalıma hoş geldiniz. Ben yorumcu Firuze. Kanalıma gösterdiğiniz ilgiden dolayı, emeğime gösterdiğiniz saygıdan dolayı sizlere yürekten teşekkür ediyorum. Evet sevgili güzel abonelerim, sizler için kahvemi içtim, fincanımı kapattım. Ve sizin için o kadar çok dua ediyorum ki Yüce Rabbim inşallah dualarımızı kabul buyursun. Bugün on beş Aralık ve kolektif bir enerjiye genel bir kahve falı bakacağım. Niyetinizi tutun, kahve falınızı dinleyin, yıldızınız yüksek, şansınız bol olsun diyorum. Evet sevgili güzel abonelerim, iyi ki varsınız, iyi ki sizlerleyim. Sizler adına fincanımı açıyorum. Bakın. Ama açmak durumundaydım. Dileğin zor olacak ama iki tane sevinçli gözyaşlarınla kabul olacak. Zor olacak ama çok güzel olacak sonu. Evet, telvelere birlikte bakalım sevgili güzel abonelerim. Heyecanlı ve güzel bir haber alabilirsiniz. Bakın, heyecanlı ve güzel bir haber alabilirsiniz. Ve bu habere çok sevineceksiniz. Zaten fincan açarken de çok zorlandım. Siz de gördünüz. Evet, çok sevineceğiniz bir haber bekliyor size. Evet, bu yakın zaman içerisinde özellikle kutlamalar yoğun olduğunu görüyorum. Bakın, kutlamalar var, iki üç kişi. Güzel bir kutlama, güzel bir teklif olabilir, güzel bir haber olabilir. Ama bu teklif, bu haber her neyse hanenin içerisinde bir kutlama yapacağınızı net olarak görüyorum. Evet sevgili arkadaşlar, özellikle bir veya iki hafta içerisinde ilişkinizle ilgili farklı açılardan bakabilirsiniz. Yani olayları biraz gözlemleyecek, biraz değerlendirebilirsiniz. Çünkü bazı yüzleşmeler görüyorum. Hemen şurada bakın yüzleşmeler var. Ve bu yüzleşmeler, bir de bir konu var ama geçmişten kalan bir konu. Hem yüzleşme yapacaksınız hem de geçmişte kalan bir konuyu konuşacağınızı ayrıca da görüyorum. İş hayatınızda bakın bir sıkıntı var ama bu iş hayatınızdaki sıkıntı henüz daha e, pürüz ve sıkıntının kalkmadığını net bir şekilde görüyorum. Aslında size iş yerinizde sıkıntı yaratan, ayağınızı kaydırmış olan bir kişi var. <clears throat> Bu geçmişe dayalı bir mevzu. Yani bu mevzu geçmişe dayanmış olsa da sizin kapınızı çalacak yakın zaman içerisinde. Çünkü size bir kumpas kurulmuş. Büyük bir oyun yapılmış ki sizin oradan ayağınız kaydırılmış ve siz şu an hak bekliyorsunuz ve hakkınız alınacak ama bu sizin ayağınızı kaydıran, geçmişte sizi sıkıntıya sokan işinizle ilgili bu kişi sizin kapınızı çalacak bu yakın zaman içerisinde. Evet, öyle bir şey olacak ki aslında gerçekten siz bu duruma çok sevineceksiniz.
Bir de sevmediğiniz bir kişi var. Bakın, sevmediğiniz bir kişi var. Bu kişi bakar mısınız? H harfinde, L harfinde, bir de Ü harfinde. Bu yine bulunduğunuz çevrede, bu apartmanınızda olabilir ama sevmiyorsunuz. Bu kişi bakın yuvarlak yüzlü, beyaz tenli, kıvır kıvır, aslında dalgalı bir saçları olan bir kişi. Siz bu kişiyi sevmiyorsunuz. Bu kişiye siz aslında ceza da vermiş olabilirsiniz. Ama bakın bu kişiyle siz bir oturacak, bir konuşacaksınız. Yani derdin ne? Ne yapmak istedin? Neden bu sıkıntıyı veriyorsun? Neden bu sözler, bu laflar gibisinden bir konuşma yapacağınızı görüyorum. Bu bir hafta ve on gün içerisinde olabilir sevgili arkadaşım. Evet, bunun düşüncelerini tüm çıplaklığıyla görmeniz ve konuşmanız için bir fırsat doğacak size inşallah. Doğması da gerekiyor artık. Evet, eğer bugüne kadar bakın sabır ettim, hakkımı alamadım dediğiniz bir konu var. Güzel gelişmeler var. Güzel gelişmeler var, güzel haberler var. Aslında bir kısmı sıkıntılı ama bakın çok güzel haberler, çok güzel gelişmeler var. Bu hakkımı alamadığım dediğiniz bir konuyla ilgili olduğunu görüyorum. Zayıf bir erkek tarafından inşallah. Evet sevgili arkadaşlarım, kalbi boş olanlar. Bakın bu ocağın ilk haftasına kadar olabilir. Bir gelişme yaşanacak. Aslında hayatınız renklenecek, biliyor musunuz? Evet, hayatta renklenmeler var, gülmeler var, konuşmalar var, muhabbetler var, sohbetler var. Ç harfi, E harfi, A harfi, U harfi, çok güzel bir sohbet, bir konuşma var. Kalbiniz boş ama bu ocağın ikinci yarısı, ilk haftası da olabilir. Sizi güzel bir gelişme bekliyor. Hayatınızın renklendiğini hissedeceksiniz. Aslında sevgi konusunda, aşk konusunda bakın duygusal anlamda hayata yeni bir pencereden bakıyorsunuz. Upuzun bakın kalp de çıkmış. Yeni bir pencereden bakıyorsunuz. Ama şöyle bir durum var. Biraz bu iç dünyanızdaki sıkıntı size bazı huzursuzluklar yaratabilir. Hem güzellikleri yaşayacaksınız ama hem de iç dünyanızda bazı huzursuzluklar devam edebilir. Ama bu da iç huzursuzluğu neyden kaynaklı? Yaşadığınız geçmişten gelen sıkıntılar, bilinçaltındaki blokajlardan kaynaklı. Ama siz şifalanıyorsunuz. Bakın kocaman bir anahtar çıkmış. V harfinde, E harfi, T harfinde bir arkadaşım. Bir de I harfi var sende. Adında ve soy isminde olabilir. Bir anahtarın var ki bu anahtar nasip ve kısmet üzerinedir. İnşallah bu nasibi ve kısmeti bu üç hafta içerisinde göreceğini görüyorum. Evet.
İç dünyanızda bir karmaşa, bir sıkıntı var. Bakın o kadar karmaşa var ki bir, iki, üç, dört tane göze gelebilirsiniz. dört kişinin gözüne gelebilirsiniz. Bu dönem yıldızınız biraz düşebilir, biraz sıkılabilir, biraz darlanabilirsiniz. Ama lütfen gözlere karşı dikkat edin. G harfinde, bir de Ş harfinde, bir de M harfinde bir kişinin nazarı bu olacak üzerinizde. Ki biraz keyifsizlik yaratabilir ama sizler zaten okuyarak kendinizi şifalandıracağınızı görüyorum. bir, iki, üç tane şans ve fırsat geliyor sevgili arkadaşım. Bakın yollar açılmış. Bu şanslar, bu fırsatlar niyetinizle, hacetinizle ilgili. Şurada saçları topuz ve belki de bu ev hayatı olabilir ya da işe giderken saçlarını topuz yapmış zayıf, uzunca bir hanımefendi. Bakın bir dileğiniz, bir muradınız var. Dileğinizin, muradınızın karşılığında da bir hamile bir bayan var. Sana dua eden, sana gerçekten yürekten dua eden bir hamile bayan çıkmış. Bu hamile bayanla sen bir sıkıntı atlatacaksın ve bir gözyaşı atlatacaksın ama çok böyle bunaltıcı, darlantıcı bir olay olmayacak. Şurada da gözlerin yolda bir kişiyi bekliyorsun ama bu evladınla ilgili bir haber beklediğini görüyorum. İnşallah bu haber senin hanene beşli bir vakit diyor. Beş gün, beş haftaya kadar gelecek bir kavuşma olduğunu da ayrıca görüyorum. Evet, İç dünyanıza çekilebilirsiniz. Biraz iç dünyanıza çekilebilirsiniz. Bir karar vermek adına iç dünyanıza çekileceksiniz. Tabii şöyle bir durum var. Siz iç dünyanıza çekildikçe bu dönem çevrenizdeki insanların bazı gerçek yüzlerini görebilirsiniz. Ve lütfen bazı yüzleri gördükçe tepkinizi belli etmeyin. Siz çok çabuk tepkinizi belli ediyorsunuz. Yani tepkinizi belli ettiğinizde de üzülen ve gözyaşı akıtan siz oluyorsunuz. Bırakın herkesin maskesi tek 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 düşecek. Gizli düşmanın da ortaya çıkıyor. Gizli düşmanlar da ortaya çıkıyor. Yani biraz daha sabır ederseniz bakın ay belirlenmiş, ay tamamlanmış. Hanenin içerisine üç rakamı çıkmış. Telefon haberi, hacetin ve dileğin her neyse bu haber inşallah benim güzel abonelerime gelecek olduğunu yoğun olarak hissediyorum. Hislerle fala bakan bir yorumcuyum ben. Niyetimizi, hacetimizi Rabbim kabul buyursun inşallah. Hemen şöyle bir bakalım. İlişkinizle ilgili kafanız çok karışık. Hanede düşünüyorsunuz sürekli. Sürekli düşündüğünüzü görüyorum. Fakat biraz e, ara mı verdiniz konuşmalara?
Bir tartışma, bir küslük yaşanmış ilişkinizle ilgili. Kafan karışmış ama fakat biraz daha zamanı var gibi oluşumlar başlayacak. Aslında bu niyetinle ilgili, ilişkinle ilgili dört rakam, bu ocağın dördüne kadar olabilir ama yirmi dört Aralık ve dört Ocağa bir bak derim. Çünkü ilişkinle ilgili çok güzel bir haberim var sevgili arkadaşım. Belki de aranızda çok gergin bir konuşma geçti partnerinle. Belki de bu gerginlikten yansıyan bazı kaoslar yaşadın ama partnerin iki büklüm olmuş. Bak saçları yukarı doğru. Ee, bu evet yukarı doğru. Koyu kumral, evet koyu kumral. Bak ayağı da çıkmış. Partnerin inşallah senin niyetinle ilgili bir adım atacak. Şurada kapılı bir hanımefendi. Bakın yanında da çocuğu var. İnşallah e, sıkıntısı var ama arkasını dönmüş iri yapılı bir erkek var. Bu eşi olabilir, sevdiği olabilir ama bakın onlar da şifalanıyor. Aralarda bir konuşmalar geçmiş. Yani boşanma, bitme, istemiyorum gibi. Ama hanımefendi umudu o kadar yüksek ki ellerini açmış, çocuğu da yanında, erkek çocuğu var ve gözlüyor, yol gözlüyor. Kişi de sırtını dönmüş ama bakar mısın tertemiz çıkmış, şifalanıyor eşiniz. Yani bu hanedeki sıkıntı her neyse inşallah bir dönüşü olacak sevgili arkadaşım. Hemen at belirlenmiş. Bakın at artık şahlanmış, at şahlanmış ve bu atın şahlanması muradınızın yerine gelmesi. Belki yedi aydır, belki de yedi yıldır beklediğiniz bir muradınız var. Tükendiniz, umutsuzlaştınız ama çok güzel bir hacetin, bak çok güzel bir niyetin yerine gelecek. Arkasında da iki kişi tutmuş bunu, engel olmuş muradınıza, nasibinize, kısmetinize. Ama bu engel olan kişi Y harfinde, O harfinde, bir de Ü harfi çıkmış. Ama artık kimse senin bu nasibine, kısmetine engel olamayacak sevgili arkadaşım. Evet, bu dönem ilişkisi devam eden arkadaşlarım, partnerin işle ilgili ve kendi hayatıyla ilgili sıkıntısı var. Bazen sana soğuk, bazen sana sıcak yapıyor. Ama lütfen kendi üzerine alınma. Ciddi bir şekilde birkaç zamandır, aslında birkaç aydır değil, birkaç zamandır, gündür bir sıkıntıya girmiş. Ödemelerle ilgili, hesaplarla ilgili, kitaplarıyla ilgili bir planı bozulmuş, bir hayali iptal olmuş. Birazcık nazı size geçmiş, bazen soğuk bazen sıcak yaklaşmış. Ama lütfen bu dönemde sakin kalın. Çünkü uyarı veriyor. Üzerine gitmeyin. Bir tartışma, bir ters düşme yaşanabilir aranızda. Biraz gözyaşı akıtabilirsin. Çünkü e, sözlerinin ayarı olmayabilir. Biraz e, hayal kırıklığı yaşatabilir. Hani umduğum gibi olmadın, sana ne oldu? Hani biz neden bu duruma geldik gibi bazı kırgınlıklar yaşayabilirsin. O burnundan zor soluyor, öyle söyleyeyim sana. Ama durumu toparlayacak inşallah sevgili arkadaşım. iki üç gün içerisinde bir gözyaşı çıkıyor. Bakın bir haber ama umarım hayırlı bir haber olabilir.
Ki umuyorum hayırlı bir haber olsun. Çünkü iki üç güne kadar belki bir şeye ilk önce gözyaşı akıtacaksın. Sonra da sevineceksin. Ama biraz sıkıntılı çıkmışsın şurada. Belki bu bir hastalık, bir cenaze, belki de farklı bir e, beklediğim bir haberdir. Bir gözyaşı akıtacaksın. İnşallah temiz gözyaşı, aydınlık gözyaşın olur sevgili arkadaşım. Evet, burada bir bayan çıkmış. Arkanızda bir erkek. Bakın, sizi sürekli takip eden bir kişi. Bu insan aslında sizi seven bir insan. Sizi seviyor bu bayan arkadaşım. Sizi seven bir erkek bu. Sizi arabasıyla ya da farklı bir şeyle takip ediyor olabilir. Sosyal medyayla ya da siz bu kişiyi iş yerinizdedir, görüyorsunuzdur, biliyorsunuzdur ama bu kişi çok utangaç. O kadar utangaç ki açılamıyor. Yani bir platonik aşk var burada, açılamıyor ama takipte de kalıyor. Hani saçınızın teline zarar gelse gerçekten çok üzülür. Ama bu kişi size açılacak olduğunu bu yakın zamanda görüyorum. Evet, iki tane halat var. Bakın sevgili arkadaşım, iki tane halat birbirine sıkı sıkı bağlanmış. Bu ne demektir biliyor musunuz? Halat güçtür. Yani siz sevdiğiniz insanla yaşadığınız sıkıntı, eşiniz, sevgiliniz, partneriniz olabilir. Bu sıkıntıyı güçlerinizi birleştirerekten atlatacaksınız. Yani sıkı sıkıya bağlanacaksınız. Ama bakın siz şuradasınız. Ama bu sıkıntıyı atlatacaksınız. Sizi çekemeyenler var. Mutluluğunuzu kıskananlar olacak ama sizin bağınızı kopartamayacak sevgili arkadaşlar. Çünkü gerçekten bu ilişki çok güzel, bu ilişki çok güçlü ve bu ilişki aydınlığa doğru gelecek vaat ettiğini ayrıyetten de görüyorum. Evet, aranızda sorun çıkartan iki kişi gördüm. Bir zıtlaşma, bir sıkıntı yaratabilir ama bu sıkıntıyı çözeceksiniz. Biri size zeytin dalı uzatacak. dört gün, dört saat dört de olabilir. Biri size kırgın olduğunuz, dargın olduğunuz biri size zeytin dalı uzatacak. Ex-partner düşüncesine baktığımda bu hava grubu ve su grubu veya da toprak grubu olabilir. Evet, ayrılığın yükü e, ciddi bir şekilde ağır gelmiş ama her an kapınızı çalabilir. Eşiniz ya da partneriniz ya da sevgiliniz her an kapınızı çalabilir. Ayrılıkla ilgili çok umut vaat ediyor. Yani çok net hissediyorum. Çünkü ben şu namaz kılan, dua eden hanımefendiyi gördükten sonra güzel gelişmeler olacak. Bu gelişmeler sizin yüzünüzü güldürecek. Ummadığınız anda kapınızı çalacak. Düşündüğünüz, planladığınız bir iş var. Bu işle ilgili bir haberiniz var. Bir iki gün öncesi veya bir iki hafta öncesi görüşmeye gitmiş olabilirsiniz. Ama bu telefon haberiniz işle ilgili geliyor. Ben para istiyorum, ben güç istiyorum diyorsun arkadaşım. Ben sıkıntılarımdan kurtulmak istiyorum diyorsun. Ben zaten acısıyla, tatlısıyla her şeyi gördüm. Ama ilahi adaletten sana güç geliyor.
İlahi adaletten. Şurada da kirli sakallı yaşlı bir bey çıkmış. Bir hastalık haberi alabilirsiniz. Ve bir de yol yapacaksınız. T ve A harfi arkadaşım. Yollara çıkıyorsun. Bir şehir değişimi görüyorum ya da farklı bir ilçeye de geçiş yapabilirsin. Bakın orada kalpler birleşiyor. Bakın suratlar birleşmiş. İnşallah ayrı olanlara güzel bir haberler görüyorum. Mahkemeler var. Bakın mahkemelerin e, deliller ya da belgelerde bir sıkıntı çıkabilir sevgili arkadaşım. Lütfen hazırlıklı git derim. Ve e, ilahi adaletin tecelli edeceği bir sürece girmişsin. Uzun zamandır bekliyorsun. Belki de bu ayın sonunda bir mahkemen olacak ama bu mahkeme iki kişilik bir mahkeme ama kazanan taraf sen olacaksın. Netleşeceğini çok yoğun hissediyorum. İnşallah sevgili güzel abonelerim, her şey gönlünüzce olsun. Ne muradınız varsa versin Rabbim. Sizleri çok öpüyorum. Yıldızınız yüksek, şansınız bol olsun. Sevgiyle kalın.